Değerli izleyicilerimiz, Almanya'dan güzel bir haberimiz var. Almanya'da Türk kökenli fizikçi Profesör Doktor Metin Tolan, Göttingen Üniversitesi'nin rektörü olarak seçildi. Üniversiteden yapılan yazılı açıklamada üniversite senatosunun Tolan'ı oy birliğiyle rektör seçtiği, üniversitenin mütevelli heyetinin de bunu onayladığı belirtildi. Tolan'ın görevine ilkbaharda başlayacağı kaydedildi. Rektör seçilen Profesör Doktor Metin Tolan da kendisine duyulan güvenden dolayı mutlu olduğunu belirterek en iyi üniversitelerden birinin rektörlüğüne seçilmek büyük bir onur. Üniversiteyi ilerideki görevlere hazırlamak için daha çok çalışacağız dedi. Babası Türk, annesi Alman olan bin dokuz yüz altmış beşte dünyaya gelen Tolan, Kiel Üniversitesi'nde fizik ve matematik eğitimi aldı ve bin dokuz yüz doksan üçte doktor unvanını elde etti. Bir süre Amerika Birleşik Devletleri'nde araştırmalar yapan Tolan, bin dokuz yüz doksan sekizde deneysel fizik dalında Kiel Üniversitesi'nde doçent oldu. iki bin birde Dortmund Teknik Üniversitesi'nde deneysel fizik dalında profesörlüğe başlayan Tolan, iki bin dört iki bin sekiz yıllarında Dortmund Teknik Üniversitesi Fizik Bölümünde dekanlık, iki bin sekiz iki bin yılları arasında rektörlük kurulu üyeliği ve rektör yardımcılığı yaptı. Tekrar Profesör Doktor Metin Tolan'ı kutluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Değerli izleyicilerimiz, Alman polisi çeşitli kentlerde aynı anda çok büyük bir operasyon gerçekleştirdi. Almanya'dan Türkiye'ye kara para sokan çeteye yönelik bir baskın düzenlendi. sekiz kişi gözaltına alındı. Köln, Essen, Berlin ve Frankfurt'ta gerçekleşti bu operasyonlar. Aynı zamanda Köln'de Türk Sokağı olarak bilinen Kalp Caddesi'ni de sabah saatlerinde giriş çıkışa kapatan polis, şüpheli kişilerin evlerine ve iş yerlerine baskın düzenledi. Toplam otuz yedi noktaya yapılan operasyonda para, değerli eşya ve belgelere el konulurken sekiz kişi de gözaltına alınarak tutuklandı. Peki bu suçu işleyenlerle ilgili iddialar neler? İddialara göre değerli izleyicilerimiz, yasal kaydı olmayan paraları aklamak için Almanya'da bu kişilerin faaliyet gösterdiği, bu kişilerin nakit para ile altın gibi değerli metaller alarak Türkiye'ye ihraç edip burada satarak parayı akladıkları ifade ediliyor. Evet, bu kişiler yasal hiçbir kaydı olmayan örneğin altını, gümüşü vesaireyi alıyorlar insanlardan, kayıtlara geçmiyorlar, yani vergi sisteminin içerisine sokmuyorlar. Ardından da bu altınları, değerli madenleri Türkiye'ye ihraç ediyorlar. Orada da satarak parayı legalleştirip ciddi bir gelir elde ettikleri gerekçesiyle Alman polisi tarafından yakalanıyorlar. Böyle bir yasa dışı olay değerli izleyicilerimiz. Almanya Berlin'de çok sayıda vatandaşımızın yaşamış olduğu Kreuzberg sınırları içinde kalan Glotze Parkı'nda alınan önlemler, biliyorsunuz burası değerli izleyicilerimiz, o bölgede yaşayanlar çok iyi biliyorlar. Pek çok suçun işlendiği bir yer. Gasp, Saldırı, hırsızlık, aklınıza ne gelirse pek çok suçun işlenmiş olduğu bir park. Burayla ilgili Berlin polisi ciddi önlemler aldı. Bu parka daha çok polis yerleştirdiler bu bölgeye. Yapılan çalışma sonucunda yüzde otuz beş oranında bu parkta suçların azaldığı, kapkaç olaylarının yüzde otuz yedi oranında azaldığı ifade edildi. Bununla ilgili olarak Berlin Polis Sözcüsü Barbara Slowik şunları söyledi. Neukölln, Hermannplatz, Alexanderplatz gibi suçların çok işlendiği semt ve meydanlarda daha fazla polisin görev yapması suç sayısını düşürdü dedi. Sözcü Slowik, Glotza Parkı'nda hırsızlık olayları yüzde otuz beş, kapkaç olayları ise yüzde otuz yedi oranında azaldı. Polis kendisini gösteriyor ve oralarda varlığımızı hissettiriyoruz dedi. Suçların işlendiği alanda daha fazla polis görev yapınca olumlu etkisi ortaya çıktı. Bu bölgelerde polis gücünü üç katına çıkardık dedi. Sözcü, suçların yoğun işlendiği merkezlerde yapılan operasyonlar ve alınan önlemler sayesinde iki yüz kırk dokuz kişinin yakalandığını, iki bin yedi yüz elli suç duyurusunda bulunulduğunu, on bin kadar uyuşturucu paketi ve yüz bin euro paraya da el konulduğunu ifade etti. Evet değerli izleyicilerimiz. Biraz sıkıntılı bölgeler, vatandaşlarımız içerisinde sıkıntılı olanlar da var. Umut ediyor ve bekliyoruz ki bu sıkıntılar bir an önce o bölge ve diğer bölgelerde son bulur. Değerli izleyicilerimiz, Küçük İstanbul olarak bilinen Berlin'deki Kreuzberg semtinde Kottbusser Tor metro istasyonunun bulunduğu bölgede İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı Mevlana Camisi Derneği ihtiyaç sahiplerine çorba ve diğer yiyecekleri dağıttı. Kış şartlarına uygun giysi olmayanlara battaniye ve giyecek verdi. Mevlana Camisi Derneği Başkanı İdris Kahraman, Küçük İstanbul olarak bilinen Kreuzberg semtinin merkezindeki evsizlerin durumuna dernek yönetimi olarak duyarsız kalamayacaklarını söyledi. Biz komşusu açken tok yatan bizden değildir diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Bu bağlamda etrafımızda evsiz, barksız, yuvasız olarak sürekli dışarıda caddede yatmak zorunda kalan, imkansızlıktan dolayı ızdırap içindeki insanları görüyoruz dedi. Güzel bir faaliyet, çalışma. Emeği geçenleri ben de kutluyorum. Allah razı olsun hepsinden. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da özellikle sosyal medya üzerinden sapık sayısı arttı. Bununla ilgili bir haber var. Almanya genelinde düzenlenen baskınlarda on dokuzu Kuzey Ren-Vestfalya bölgesinde olmak üzere toplam altmış beş sapık yakalandı. Köln Savcılığı'nın yürütmüş olduğu operasyon çerçevesinde ülke genelinde düzenlenen baskınlarda özel eğitimli polis timleri görev aldı. Büyük bölümü Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti sınırları içinde gerçekleşen baskınlar dokuz eyaleti kapsadı. Yapılan baskınlar sonucu on dokuzu Kuzey Ren-Vestfalya olmak üzere altmış beş şüpheli yakalandı. Adreslerde çok sayıda görüntü, video, materyal ele geçirildi. Geçen yıl Eylül ayında polis çocuklara dadanan sapıklara yönelik altmış adrese baskın düzenlemiş ve elli kişiyi de yakalamıştı.
Özellikle sosyal medya üzerinden bu dangalaklar, bu sapıklar değerli izleyicilerimiz faaliyet gösteriyorlar. Aman siz siz dikkatli olun diyorum saygıdeğer izleyicilerimiz. Dikkat edin. Maalesef teknoloji iyi olduğu kadar da kötüye kullanıldığında sonucu çok üzücü neticeler ortaya çıkabiliyor. Maalesef böyle bir durum var Almanya'da. Sapık dehşeti diyoruz biz buna değerli izleyicilerimiz. altmış beş kişi özellikle çocuklara dadanmış vaziyetteler. Allah korusun, aman dikkatli olalım diyorum. Değerli izleyicilerimiz, ben bu ekrandan, Emekli T V ekranından defalarca anlattım, anlattım, anlattım. Ne anlattım? Türkiye'den eğer bir ev, arsa, tarla, yazlık neyse işte alacaksanız çok dikkatli olun dedim. Değil mi? Defalarca anlattım, Emekli T V'yi takip edenler bilir. Aman özellikle Avrupa'dan yayın yapan televizyon kanallarına reklam veren, ev satan bazı hokkabazlara dikkat edin dedim, değil mi? Defalarca. Türkiye'de işte şu kadar elli bin euroya yazlık, elli bin euroya ev, yüz bin euro neyse işte ucuz gösterip insanları dolandıranları tek tek anlattım size. Aman siz siz olun. Bu televizyonlara, bunların reklam verdiklerine falan bakmayın. Bunların arka planında büyük bir oyun var. Dolandırıcılık var. Sahtekarlık var. Bunlar sizin paranızın peşinde diye defalarca anlattım. Anlatmaya da devam ediyorum. Bu reklam verenlerin çoğu dolandırıcı. Hepsi demiyorum. İşini dürüst yapanlara bir sözüm yok. Ama çoğu dolandırıcı. Almanya'nın ismini kullananlar var. Made in Germany diyenler var. Özellikle Bodrum, Milas, Marmaris, Fethiye gibi, Antalya gibi turistik bölgelerde bu dolandırıcılar kol geziyor. Defalarca anlattım. Bunlara rağmen yeni bir olay patladı. Afyon'da meydana geldi. Bakın bu olay. Çoğu Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre ve Avusturya'da yaşayan vatandaşlarımızı tuzaklarına düşürdüler. Afyon'da devre mülk satıyorum diye değerli izleyicilerimiz Afyon'un özellikle İhsaniye'ye bağlı Gazlıgöl beldesinde biz devre mülk satıyoruz diye mülklerin tapularının çıkarılıp Arap ve Avrupalı turistlere kiraya verileceği bahanesiyle dolandırıcılık yapıldığı ihbarı üzerine polis harekete geçiyor. Yaklaşık yüz elli milyon lira vurgun yapmışlar bu dolandırıcılar, bu hokkabazlar.
Şüpheliler bir çağrı merkezi kuruyorlar. İnsanlar burayı aradıklarında mail order sistemi aracılığıyla satış yaptıkları, bu yöntemle yedi binin üzerinde kişiye yaklaşık yüz elli milyon liralık bir vurgun yaptıkları belirtildi. Afyonkarahisar ve İzmir'de önceden belirlenen çok sayıda adrese baskın düzenleyen ekipler otuz üç şüpheliyi gözaltına aldı. yedisi kadın, otuz üç şüpheli jandarmadaki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Şüpheliler sevk edilme sırasında mağdurlar da adliye girişinde toplanıp pankartlar açmışlar. Hakim karşısına çıkartılan otuz üç şüpheliden on dokuzu tutuklandı. Avrupa'daki çok sayıda gurbetçi de devre mülk satışı yaptıkları iddia eden dolandırıcıların ağına düşmüş. Bu nedenle milyonlarca euro zarara uğratılmışlar. Bakın bunlar Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya, Norveç, İsveç, Danimarka gibi, İsviçre gibi vatandaşlarımızın yoğun oldukları yerlere, yerlere ulaşıyorlar. Devre mülk satıyoruz size diye, kaplıca devre mülkü satıyoruz diye bunların peşine düşüyorlar. yüz elli milyon lira dolandırıyorlar. Ben size anlatmadım mı kardeşim? Defalarca söylemedim mi? Hiç kimseye paranızı falan kaptırmayın. Telefonla arıyorlar. İnternetten bir şekilde bu paraları transfer ettiriyorlar kendilerine. Sonra ortadan kayboluyorlar. Şimdi ne alacaksınız soruyorum size. Hiçbir şey alamayacaksınız. Bakın ne diyorum? Televizyonda reklam verenler, sizi telefonla arayanlar, bunların çoğu dolandırıcı, hokkabaz. Paranızı kaptırmayın kardeşim. Ucuz gelebilir. Yapmayın. Şebeke işte bak Afyon'da bile ortaya çıktılar. Bugüne kadar ben Afyon'la ilgili hiçbir şey söylememiştim. Bak bilmiyordum da. Al patladı. Kaplıca turizmi adı altında binlerce gurbetçiyi dolandırdılar. Çaldılar, çırptılar. Şimdi, şimdi bir şey yok ortada. Paranızı alacak mısınız? Hayır, alamayacaksınız. Net söylüyorum. Diyecekler ki parayı yedik, kumarda yedik, onu yaptık, bunu yaptık, şunu yaptık, zarar ettik diyecekler. Paranızı alamayacaksınız. Ben size anlattım. Kardeşim bak, özellikle şu televizyonlarda, internette reklam verenlerin çoğu dolandırıcı demedim mi size? İşte olay patlamış. Kadınlar arıyorlar. Diyorlar ki işte şu kadar bir kampanya yaptık. Afyon'da şöyle devre mülk veriyoruz. İşte eviniz olacak Türkiye'de bilmem ne diye. Sizi kandırıyorlar. Görmediğin, gitmediğin, tapusunu almadığın yere nasıl para gönderiyorsun? Havadan mı kazanıyorsun arkadaş parayı?
Yapmayın arkadaşlar. Bakın Avrupa'nın tamamında bu söz konusu. Dolandırıcılar kol geziyor. Eskiden hatırlıyorsunuz. Bu holdingçiler geliyordu Almanya'ya, Fransa'ya, Belçika'ya, Avusturya'ya gibi. Ne oldu bu holdingçiler? Nerede bu holdingçiler? Paralarınızı yediler. Millet karısının kolundaki bileziği götürüp satıp bu sahtekarlara verdi, dolandırıcılara, alçaklara, hokkabazlara verdi. Nerede paranız? Yok. Ortada hiç kimse yok. Şimdi sizin o marklarınızı, marklarınızı, eurolarınızı yiyorlar bu hokkabazlar. Hadi bakayım. Alın paranızı göreyim. Çoğu Konya'da, Yozgat'ta bunların biliyorsunuz. İsim vermiyorum ama biliyorsunuz hangileri olduğunu. Nerede bunlar? Sizin paralarınızı yiyorlar. Sizin paralarınızla tatile gidiyorlar. O para veren pek çok büyüğümüz Avrupa'da yıllarca çalışıp onun bunun pisliğini temizleyip bu paraları biriktirdiler. Çoğu vefat etti. Bu dertten öldüler. Kanser oldular. Nerede kardeşim? Hiç kimse bu işi araştırmadı, soruşturmadı. Bu olayla ilgili, bu holdingçilerle ilgili bir kişi bile cezaevine girmedi. Bir kişi cezaevine girmedi. Hepsi battı gitti görünüyor. Battı gitti, paranız battı. Çünkü size bu paraları alırken bir şey imzalatıyorlar. Karına da zararına da ortayım, ortağım. Önce tabii kar payı adı altında paraları verdiler. Güzel geldi, tatlı geldi para. Sonra gitti karısının bileziğini sattı, evini, arsasını sattı, emekli ikramiyesini, tazminatını verdi bunların eline, arabasını sattı verdi bu dolandırıcıların eline. Bir tane kağıt parçası aldı karşılığında. Sonuç? Sonuç ne sonuç? Hatice'yi değil neticeyi söyle bana. Sonuç sıfır. Elde var sıfır. İşte Afyon'da sözde devre mülk satıyorlar, ev satıyorlar. Değil mi? Devre mülk bilmeyenler için anlatayım. Bu Afyon'daki olayla ilgili anlatayım. Devre mülk yılın belirli dönemlerinde bir ev var. O ev sizin. Beni örneğin diyor ki Şubat ayının işte ikinci haftasında sen kullanabilirsin diyor. Sonra ikinci haftasında o evi kullanma hakkın oluyor. Her kullanana da yani o ayın belirli zamanlarını bunlar tapu karşılığı satıyorlar. Devre mülk bu. Bunlar demişler ki işte Afyon'da biliyorsunuz sıcak suları, kaplıcaları meşhurdur Afyon'umuzun. Ama dolandırıcılar Avrupa'dakileri gözlerine kestirmişler. Takır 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 paraları almışlar. yüz elli milyon T L. Sonra bay bay.
Çağrı merkezi kurmuşlar, kadınları çalıştırmışlar orada. Bu kadınlardan e, dördü tutuklandı. Ağlamışlar, sızlamışlar, bizim haberimiz yok falan demişler. O çağrı merkezindekiler, kadınlar zaten işin tezgahını kuranlar onlar. Dolandırıcıların en büyüğü o kadınlar. Arıyorlar, ikna etme güçleri çok yüksek. Öyle saatlerde arıyorlar ki insanların böyle tam düşünemediği sabah erken saatler, akşam böyle seçiyorlar. İnsanların yorgun, tam muhakeme yapamadıkları saatleri falan. En büyük dolandırıcılar bu çağrı merkezindekilerinin bazıları. Çarpmışlar paraları. Ortada para mara yok. Paraları alıp tabii hemen birilerinin adlarına yatırıyorlar ya da kaybediyorlar ortadan. Hadi gidin bakayım Kaplıca'ya şimdi tatil yapın. Ya arkadaş bakın, dolandırıcı kaynıyor. Dolandırıcı kaynıyor. Bir örnek daha vereyim. Milas'ta yazlık ev yapıyorum diye bir tane şirket Avrupa'da televizyon kanallarına reklamlar veriyor. Ve diyor ki reklamda Made in Germany, Alman güvencesi falan diyor böyle. Ve yapmış olduğu reklamlarda Bodrum'da diye satıyor. Bodrum falan değil, Milas. Evler perişan, yıkık dökük. Bir çete bunlar. Sonra çoğu yurt dışından vatandaşlarımız televizyonlarda falan görüyorlar. Paraları veriyorlar. Tapuyu alıyorlar. Tapuyu almakla iş bitmiyor ki. Tapuyu almak işin tamamı değil ki. Evler projeye aykırı yapılmış. Örneğin atıyorum altmış metrekare yapması gerekirken seksen yapmış ya da kırk yapmış. Evler belediyeye verilen projeyle alakası yok. Evler kanuna aykırı. Parayı vermiş. Şimdi de milleti aidat adı altında soyuyorlar. Her ay bin liraya yakın para alıyorlar aidat. Yani parayı verdiğinizde de kurtulmuyorsunuz. Bu sefer her ay aidat ödemek zorundasınız. Bu ve benzeri Türkiye'de pek çok dolandırıcı var. Bu kişiler hakkında açılmış ağır cezada yargılanan pek çok dava dosya var. Bunların çoğunun da Almanya geçmişi var. Bunlar çete, dolandırıcı bunlar. Bunların ipini pazara çıkartacağız hepsini yakında. İsimleriyle, fotoğraflarıyla açıklayacağız. Sakın televizyonda, internette gördüğünüz Türkiye'de ev sahibi olun şunu bunu inanmayın. Çoğu dolandırıcı. Bakın işini düzgün yapanlara asla bir şey söylemiyorum. Onlar beni yanlış anlamasınlar.
Bu söylediklerim dolandırıcılara ama çoğu dolandırıcı. Çoğu evin iskanı yok, oturma izni falan yok, her şey kaçak göçek. Evler su alıyor, bakımsız, inşaat kalitesi sıfır, izolasyon yok. Hele tatil yörelerinde biliyorsunuz özellikle güney bölgelerimizde çok yağmur yağar. Evler perişan vaziyette. Sakın paranızı çöpten toplamıyorsunuz. Havadan hiç kimseye euro falan yağmıyor. Yağıyorsa söyleyin, biz de toplayalım. Hangi bölgede yağıyorsa, Köln'de yağıyorsa Köln'e gelelim. Bremen'de yağıyorsa oraya gelelim. Frankfurt'ta yağıyorsa havadan biz de toplayalım. Paranızı falan bu hokkabazlara sakın kaptırmayın. Bak Afyon'daki olay. Akıl alır gibi değil. Adamlar devremük dolandırıcılığı yapıyor. Niye gönderiyorsunuz paranızı? Yapmayın arkadaş. Benim bu söylediğim, bakın değerli izleyicilerimiz, uzun zamandır ortada olan bir gerçek anlatıyorum. Yapmayın, paranızı hiç kimseye kaptırmayın. İlla alacaksanız, bakın illa alacaksanız o bölgeyi bilen ya da bir avukatla hareket edin. Dolandırıcı bunlar. Avukata da dikkat edin. Bak avukata da dikkat edin. Ben işini dürüst yapanlara bir şey söylemiyorum. Bak biliyorsunuz finansal bilgilerin paylaşımı konusu var. Ne var? Örneğin vatandaş Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, Belçika'da, İsveç, İsviçre, Danimarka'da yaşıyor. Türkiye'de bankada parası var. Bu bankaların bilgileri yaşadığınız ülkeye bildirilecek. Buna otomatik finansal bilgi değişimi diyoruz değil mi? Bunu ben çok anlattım. Defalarca anlattım. Türkiye'de bankada örneğin elli bin eurom var, elli bin liram var, on bin liram var. Neyse bunlar yaşadığın ülkenin Maliye Bakanlığı'na bildirilecek. Bununla ilgili defalarca anlattım. Durum bu dedim. Açık açık her şeyi anlattım. Kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Saatlerce anlattım. Ama avukat dedim ya, onu anlatıyorum. Bazı avukatlar YouTube başta olmak üzere çıkıp bize vekalet verin, sizin adresinizi değiştirelim, şunu yapalım, bunu yapalım diye yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı dolandırmaya kalktılar. Pek çok kişi gitti. Vekalet verdi, paralarını kaptırdı. Her biri üçer beşer bin euro verdi. Yok adresinizi değiştireceğiz, onu yapacağız, bunu yapacağız. Kardeşim senin adresin değişecek mi? Tamam değişti. E sen Almanya'da yaşıyorsun. İki gün sonra Alman hükümeti diyecek ki senin adresin nerede? Bu sefer yeni baştan başka sorunlar yaşayacaksın. Kim yapıyor bunları? Türkiye'deki bazı avukatlar. Sonucunu söylemiyor size. Tamam. Yasalara uygun senden vekalet ve parayı alıyor. Bunda sorun yok. Peki sonuçta ne olacak? Yine sen mağdur olacaksın. Mağdur olduğunda Alman hükümeti senin kapına geldiğinde bu avukat sana ne yapacak? Ne yapacak sana? Hiçbir şey yapmayacak. Hiçbir şey yapmayacak. Onun için o YouTube'da, televizyonlarda ne iş yaparsa yapsın hiç kim, bir önemi yok. Avukat değil kim olursa olsun. Hukuk kuralları içerisinde hareket etmiyorsa benim gözümde hiçbir değeri yok. Bunu söylerken avukatlar sakın yanlış anlamasın. Ben içlerindeki çürük elmaları söylüyorum.
Parayı alacaksın diye sen vatandaşı yanlış yönlendiriyorsun. Yine biliyorsunuz değerli izleyicilerimiz, bu hokkabazların bir kısmı da sosyal güvenlik uzmanı.